Sonra gelsin ben evdeyim. O daha önemli.
Geliyorum abi. Abim benlik bir şey var mı? Tamam. Ben sana söyledim, gerisi beni ilgilendirmez. Böyle bir olay var, yoksa okula. He, İrfan dayı çık çık çık, seni çekmesin, çık. Popüler olursun.
Yok abi, beni çekme abi, ama kurban olayım.
Yusuf.
2-3 sene burada oturuyorlardı. Daha yani hiç bile konuştuğumuz olmuyordu. Adamlarla muhatap olmuyorduk. Ne onlar bizi görüyorlardı ne biz onları görüyorduk. İşte vallahi 5, 4, 5 tane, 5 tane çocuğu vardı. İki tane kendileri vardı. Ana baba. Onu bilmiyoruz artık nasıl bir zehirlenme olmuşsa.